They will die.
Lan ne oluyor? Şöyle. Lan! Mert! Ne yapıyorsun? Kusura bakma dostum ama bu senin iyiliğin için, hatta benim iyiliğim için. Özür dilerim. Lan Mert! Lan ne yapıyorsun? Lan Mert! Gel lan buraya! Lan! Lan Mert! Lan! Lan Mert dur! Mert! Olamaz! Ya olamaz, Mert gitti, ne yapacağız ya? <laughs> Olamaz ya. Allah'ım delireceğim ben ya Rabbim, benim bu delilerden çektiğim ne ya, of ya. Arkadaşlar biliyorsunuz önceki bölümde Mert kaçmıştı arkadaşlar, camı kırıp kaçmıştı ve arabamı almıştı ya. Of arkadaşlar, ne yapacağım ben ya. Videoya bu arada like atmayı, yorum atmayı sakın ama sakın unutmayın. Ayrıca böyle videoların devamını da istiyorsanız gerçekten yorum yazıp kalp de, ay kalp diyorum ya, kalbe bez atıyoruz zaten, her neyse. Yani yorum yapın, like atın arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olun. Çok düşmüşüz bu arada. İnşallah da abone olursunuz, amin diyorum. Bu da benim elimde bir farklılık var, görüyorsunuz. Bu da benim artık yeni skinim, size şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bu da benim yeni skinim. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten böyle kendime yeni bir skin yaptırdım. Artık her şeyimiz değişecek arkadaşlar. Profil fotoğrafım falan her şeyim değişecek artık. Kanalımız yani yavaş yavaş e, sezona girmeye başlıyor, yeni sezona, her neyse arkadaşlar. Videoya bu arada like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim, hadi bakalım. Ya ben ne yapacağım ya? Of, kimden yardım isteyeceğim ben şimdi? Aa, buldum. Bir dakika. Mehmet, Mehmet yardım edebilir bize. Evet, Mehmet'i arayalım hemen şöyle. Benim arkadaşlar eski arkadaşım ya. Hani eski evim vardı ya. Oradaki arkadaşım. Dur şöyle hemen numarayı çevireyim. Tamamdır, şöyle. Bakalım bir arayalım Mehmet'i. Hoppala, hadi ne olur aç hadi. Hadi Mehmet, aç şu telefonunu, aç ya. Of, çalıyor hala. Hadi Mehmet, aç şu telefonu, aç. Alo abi, ne oldu? Heh Mehmet, alo. Ne oldu abi ya? Ee, neden aradın şimdi? İşim vardı, ev yapıyordum. Ya oğlum boş ver şimdi evi ya. Sana söyleyeceğim şeyler var. Çabuk benim e, yeni kiraladığım eve gel çabuk. Abi ne oldu ya, bir söylesene. Ya gel diyorum işte, niye anlamıyorsun? Tamam abi geliyorum ya, Allah Allah, tamam bağırma. Hadi kapat, geliyorum madem öyle, Allah Allah. Hadi bekliyorum seni. Of neyse arkadaşlar, şimdi bir Mehmet'i bekleyelim bakalım, Mehmet bir gelsin.
Ee, Mert en son nereye gitti? Şuradan gitti arkadaşlar. Bu, Mehmet eğer arabayla gelirse ee, Mehmet'in arabasını alıp şey yapabilirim. Şuradan doğru gidebilirim. Kesin abi. Bak orada bir tane köy var ya. Orada bir tane köy var. Ben inanıyorum. Her neyse şimdi Mehmet'i bekleyelim arkadaşlar. Hadi Mehmet, nerede kaldın ya? Bir saatten beri seni bekliyorum. Gel artık ya. Vallahi içim soğudu ya. Aa geldi. Geldi. Tamam. Hah, Mehmet. Mehmet. Mehmet geldi şimdi arkadaşlar. Dur arabayı şöyle park et, park et. Heh. Tamam. Ah tamamdır, şöyle ineyim bakayım. Ne oldu ya? Güneş neden çağırdın beni? Vallahi işim işimden oldum senin yüzünden. Ya bir şey olmaz olmaz oğlum. Yaparsın evini. Her neyse kanka, biz en eski, yani ben en eski arkadaşımı buldum. Ne? Kimi buldun? Mert'i buldum. Ne? Mert'i mi buldun? Evet. Hani şu kuru kafa var ya, onun maskesini açtım ve içinden Mert çıktı. Ne diyorsun sen Güneş? Bak eğer şaka yapıyorsan ya da yalan söylüyorsan bu hiç komik değil. Beni bunun için çağırdığın için yani kötü olur. Ya hayır ya, vallahi diyorum bak, vallahi Mehmet Mert çıktı ya. Doğru mu söylüyorsun Güneş? E nerede şimdi, nereye gitti? Ya bilmiyorum, benim arabayla şu tarafa doğru gitti ya, ben de hiç bilmiyorum. E hadi bulalım o zaman onu. Ya şey bak e, Mehmet, bu Mert tamam mı, bak kötü adamlara bulaşmış, bak böyle e, mafya adamlarına bulaşmış herhalde, bilmiyorum ya. Ya tamam ben de geleyim işte. Olmaz, sen gelemezsin. Ya neden? Sen burada kal. Hem benim camımı kırıp gitti bak şurada. Gel buraya bak, benim camımı kırdı. Dur geliyorum bekle. Hani hangi camını? Aa. Evet camını kırmış. Tamam ben orayı tamir ederim ya. Ama ben de gelmek istiyorum. Hayır Mehmet sen gelemezsin bak. Sana da bir şey olursa ben ne yaparım ya? İyi peki kanka. Sen git o zaman. Tamam ben buraya göz kulak olurum. Birisi de gelirse şu kılıcımdan indiririm onu. Vay. Kılıcın güç güzelmiş ya. Harbi beğendim. <laughs> Sağ ol. Hayırlı olsun. Sağ ol, ne demek kanki. Hadi sen benim arabayı al da git. Ben burayı korurum. Tamam sen burayı koru. Eğer birileri gelirse ee, buranın sahibi vardı. Yani şu anlık ben bakıyorum de. Tamam mı? Tamam tamam. İyi o zaman kendine dikkat et, tamam mı? Bir şey olursa da hemen beni ara, ben gelirim. Tamamdır kanka. Hadi kendine çok dikkat et. Çok Allah razı olsun bu arada arabanı verdiğin için. Ne demek ya, vazifemiz. Tamam <laughs> Allah razı olsun. Hadi ben gidiyorum o zaman. Hadi bay bay Güneş. Hadi bay bay.
Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Mehmet bize arabasını ödünç verdi. Allah razı olsun ya. Harbi adam kral be kral. Ulan dur binemedim ha. Hadi Mehmet ben gidiyorum. Tamam abi hadi. Allah zihin açıklığı versin. Sağ ol. Hadi bay bay. Ay pardon. Yanlışlıkla sana döndürttüm. Tamam mı? Hadi bir şey olursa ara beni. Tamam Mehmet hadi bay bay. Hadi bay bay. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Mehmet'i de bıraktık orada. Tamamdır. Şöyle gidelim bakalım. Mert en son buradan gitmişti. Kesinlikle Mert buradaydı abi. Buradan gitti bu çocuk. Tamamdır arkadaşlar. Ben gideyim de e, geleyim, daha sonra size videoyu açacağım. Şimdilik o zaman hoşçakalın arkadaşlar. Of arkadaşlar ya. Kesin hiçbir yerde bir şey yok. Kaç saatten beri bir yerlere gidiyorum ama nereye gidiyorum hiç bilmiyorum ya. Of hadi bakalım şöyle gitmeye devam edelim. <gasps> Vallahi bir yere geldik abi, bir dakika, vallahi şimdi bir yere geldik arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Tamamdır arkadaşlar, şimdi bir yere geldik. Tamamdır. <gasps> Abi! Şu Mert'in arabası. Yani benim arabam. Abi bir şey diyeceğim bak, vallahi benim arabam. Vallahi benim arabam, bir saniye. Şöyle arkadaşlar hemen ben arabayı bir yere park edeyim. Şuraya hemen park edeyim arabayı. Tamam abi, şimdi buralarda bir şey var gibi. Lan arabaya ne oldu? Arabaya bir şey oldu. Allah. <laughs> Arkadaşlar arabaya bir şey oldu lan. Ne oluyor arabaya? Tövbe, bir saniye. Arkadaşlar şimdi arabayı buraya park ettim. Oyun azıcık kastı bu arada, kusura bakmayın. Vallahi benim araba. Vallahi benim araba. Mert geleceğim oğlum. Seni kurtaracağım. Merak etme, gideceğiz buralardan. Bakayım şöyle arkadaşlar. Burada değil. Tamam. Burada değil arkadaşlar. Mert burada değil. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi böyle bir tane şehir bulduk. Gerçekten çok güzel bir şehre benziyor. Oha harbi güzelmiş lan. Cami var şurada. Oha. Vallahi kim yaptıysa helal olsun. Bu sefer ben yapmadım arkadaşlar bu şehre. Başka bir şehir herhalde. Harbi cami falan güzel olmuş ya. Harbi beğendim. Tamamdır arkadaşlar, şimdi Mert'i bulmamız lazım. Mert neredesin oğlum? Neredesin koçum ya? Neredesin ya? Harbi. <gasps> Oha!
Bir saniye, benim dürbünüm neredeydi? Dürbünüm vardı. Hadi ya, nerede benim dürbün? Ha tamam, burada. Burada bir saniye, şimdi yavaştan yavaştan gözetlemem lazım. Oyun oyun neden kasıyor ya? F P S düşüklüğü mü var? Ne var ya, neyse. Dur arkadaşlar şimdi bir saniye. Adamlar var orada. Vallahi adamlar var, bir saniye. Şöyle normal biri olarak gideyim de. Çaktırmayalım. Na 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 na. Şöyle. Bakın arkadaşlar şurada da adamlar var herhalde. Lan lama bir çekil ya. Bak böyle bir evi ilk defa görüyorum ben. Üstte bak adamlar var. Baba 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 görüyor musunuz? Arkadaşlar bakın Mert'i bulmuş durumdaydayız. Herhalde Mert'i biz bulduk. Kesin abi bak şu evde. Şu evde. Kesin orası bir mafyanın evi. Ben şimdi bir tane ev bulup bulup orada saklanacağım. Yani Allah kurtarsın ne diyelim arkadaşlar. Bu arada yani köy güzel gibi duruyor. Harbi güzelmiş. Oha ortalığa abi baksana ya. Harbi güzel bir köy. Şöyle abi görmüyorlar. Şu yanan ne lan? Baksanız arkadaşlar. Bir sürü adamlar var. Yay tutuyorlar, tüfek tutuyorlar. Orada da ateş yanıyor. İçeride hiç kimse yok. Baksanıza. Gerçekten çok garip arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim bir saniye. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bir diğer videoda Mert'i kurtaracağım ve o arkamdaki evi görmüş olduğunuz gibi şu arkamdaki evi evden kurtaracağım arkadaşlar. Kesin Mert orada bir yerlerde arkadaşlar. Hadi bakalım, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın Güneş ailesi. Hoşça kalın. E, selametle kalın. Bay bay.
Ben bu işe bulaşmayacaktım. Ben bu işe bulaşmayacaktım. Aa, çok pis dövüldüm ya. Güneş ne olur kurtar beni. Ne olur. Aa, kaçmayacaktım oradan. Kaçmayacaktım. Aa, ne olur yardım edin. Ne olur kurtarın beni. Aa. <coughs> Güneş ne olur yardım et. Ne olur. Aa. Aa. Aa.